Merhaba, ben Poğa Cemiyeti kanalının meşhur fetvacı basıcı, başısı Joker'im. Kafamı öne eğiyorum, kaldırıyorum, sağa ve sola yatırıyorum. Ama ben sadece bu kadar yapabiliyorum. Benim bir tilki maskesiyle size anlatabildiklerimi bu sevgili dostumuz, çekici adam, gitar bile çalan o adam, kollarında dövmesi olan bu adam ne yapıyor? Ne yapıyor? Hepsini size anlatıyor. Kıymetini bilin.
Alfa Adam'la gitarlı sohbetlere hoş geldiniz. Evet, bu hayatımda yapacağım ilk podcast olacak. Birazcık varoluşsal krizler yaşadım bugün. Ve bir şeyler öğrendim. Size de bir şey öğretmek istiyorum. Bakın, hayatta bir şeyi gerçekten çok istiyorsanız onu öncelik sıralamasında en sona atmanız lazım. Ve onun dışındaki her şeyi halledip sonra ona bakmanız lazım. Yani mesela kız tavlamak istiyorsun. Kız tavlamak istiyorsan kız tavlamak öncelik listende son sırada yer almalı. İlk önce kültür, spor, zeka, işte araştırma, kendini geliştirme, spor, meditasyon, hani kendinizi sevmek, kendinizi objektif görmek, hayatı anlamak, bu gezegendeki amacımızı anlamak. Neden buradayız? Hani neden buradayız, anladınız mı? Neden buradayız? Neden buradayız dostlar? Hani neden bu galaksideyiz? Hiç düşündünüz mü? Ve şu an doğaçlama yapıyorum bunları. Hiç, hiç düşünmedim ben bunları ama belki de güzel duyulur diye çalıyorum şu anda. Neyse. Hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Şu anda eğer ölseniz, şu an ölseniz kimin umurunda olurdu? Düşünün bir. Sizin umurunuzda olurdu. O yüzden ölmüş gibi düşünün şu an. Neyi özlerdin? Neyi yapamadığın için üzülürdün dostum? O kızın sana soğuk yapması mı seni çok tedirgin edecekti? Yani orada kız sana trip attı diye mi bütün gün moralini bozuyorsun? Kız sana soğuk yaptı diye mi bütün gün moralini bozuyorsun? Bunların bir önemi var mı sence? Çok boş şeyler bunlar. Yok kız bana mesaj attı, o kız şunu yaptı, bunu yaptı. Hayır, kızın ne yaptığının hiçbir önemi yok. Kendinizi düşünün ve hayatı kendinize göre yaşayın, tamam mı?
Yani hiç hayatınızda sıradan bir pazartesi günü annenizi babanızı arayıp anne, baba seni seviyorum dediniz mi hiç? Hiç bunu yaptınız mı lan? Ha? Hiç bu kadar gerçek oldunuz mu? Ben bugün az kalsın ölüyordum ve bana bunu sormayın, anlatmayacağım. Anlatmak istemiyorum çünkü ölüyordum. <sighs> Ve hayatta neyin gerçekten önemli olduğunu anladım. Yani gerçekten hani bu küçük şeyler, bunlar sadece distraction arkadaşlar. Yani dikkat dağıtan şeyler. Kız, işte para kazanma derdi, onun dışında işte sosyal fobiler, beğenilmek, birilerinin onayını almak, Instagram'da yok bilmem ne. İnsanların sadece beğenisini almak. Bütün bunlar fake. Gerçekten fake. Yani hani Gora'dan alıntı yapmıyorum şu an. Bunlar gerçekten fake. Her şey anlamsız, çok saçma. Hiç bir insanın gözüne bakıp nasılsın deyip verdiği cevabı merak ettiniz mi lan? Ha? Sana soruyorum, hiçbirine ne haber dediğinde verdiği cevabı dinledin mi hiç? Gerçekten dinledin mi? Oğlum gerçekten iyi misin lan? Nasılsın? Dedin mi hiçbir arkadaşına? Peki bu insanlara sen süper bir arkadaş olmuyorsan, anne babana süper bir evlat olmuyorsan, sen kendin için iyi bir insan olmuyorsan bu gezegende işin ne o zaman? Ne yapıyorsun burada? Boşa harcıyorsunuz hayatınızı. Farkına varın. Gerçekten burada neyin önemli olduğunun farkına varın. Aynada kendinize bakın. Kendinizi olduğunuz gibi görün. Objektif olarak görün, tamam mı? Ve olmadığınız bir şeymiş gibi yaşamaya çalışmayın. Ve şu anda omega gibi hissedenlere söylüyorum. Dostum, omega, alfa, beta bunların hiçbir önemi yok. Ben şu an alfanın da üstündeyim. Tanrıyım şu anda. Hepsiyim. Her şeyim. Omega'yım da, beta'yım da, alfayım da, sigma'yım da, her şeyim. Ben insanım. Sen de insansın dostum. Anlıyor musun? Kendine güven. Sen insansın. Ahmet, Mehmet bilmem ne değilsin. Sen insansın. Bu sadece sana verilen bir sıfat. Adın Abdurrahim olsa da sen gidip Silikon Vadisi'nde milyoner olabilirsin. Bu sadece sana verilen bir sıfat. Sana insanların <sighs> Koymaya çalıştığı sıfatları ve limitasyonları sikleme. Tamam mı? Sen bir insansın ve her şeyi yapabilirsin. Sadece aynaya bak ve kendini gör. Kendini olduğun gibi gör. Kendini olduğun gibi gör. Ve zorlama. Zorlama. Eğer kendini beğenmiyorsan kendini değiştirmek için bir çaba harca dostum. Kendini beğenmiyorsan, kendini değiştirmek için bir çaba harcamıyorsan o zaman git öldür kendini. Bir bok olmayacak çünkü bu şekilde yaşamaya devam edersen. <sighs> Bak, eğer ben omega mıyım lan acaba diye düşünüyorsan, hayır dostum, sen alfasın, sen betasın, sen sigmasın ve omegasın ve her ne sikimse osun, fark etmez, sen insansın, anladın mı? Kendine güvenirsen alfa da olursun, sigma da olursun, anasını amı da olursun. Yani istediğin her şey olabilirsin. Sen insansın öncelikle. Tamam mı? Gerçek gerçektir. Onun dışındaki her şey fake, sahte, Instagram, Snapchat, Facebook, bu tarz salak şeyler, aptal aptal şeyler. İnsanlar birbirine o kadar gereksiz triplerde ki yani. Şu an bir kızdan mı hoşlanıyorsun dostum? Ne yap biliyor musun? Bak ne yap biliyor musun? Git o kızın yanına ve de ki merhaba, sen nasılsın? Sen nasılsın? Bana şu an bir söyler misin? Nasılsın şu an? Nasıl yani? Genel olarak hayatın nasıl? Mutlu musun? Mutlu musun? Ne o, ya, mutlu olmak için neye ihtiyacın var? Mesela Melis diye bir kızdan mı hoşlanıyorsun? Söyle Melis. Mutlu olmak için neye ihtiyacın vardı Melis'te? O da şu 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 desin. De, deyin ki sonra peki bunlar olunca ne olacak? Daha sonra da şunları istemeyecek misin diyeyim. Buradan muhabbet kurun. Ve deyin ki peki bunlar olunca en son nereye varacaksın Melis'te? Ne istiyorsun? En sonunda aslında istediğin şey ne? Ve bütün bu soruların sonunda neye ulaşıyorsunuz biliyor musunuz? Ben bugün kendimi o kadar sorguladım ki saatlerce sorguladım kendimi. <sighs> Hepimizin ihtiyacı olan tek şey sevgi. Hepimiz sevilmeye ve sevmeye muhtacız. Bu yüzden bu gezegende varız. Bu yüzden buradayız. Keyif almak için, sevmek ve sevilmek için ve ve tamamen sevgi ve saygı. Bu, bu kadar. Yoksa başka hiç hiçbir amacımız yok bu gezegende var olmamızın. Gerçekten başka hiçbir amacı yok bu gezegende var olmamızın. Sadece sevgi ve saygı. Doğaya saygı, aileye saygı, arkadaşlara saygı. Her şey, kendine saygı. İlk önce kendine saygı ya. Ya kendine saygı duy ya. Ya sen bir insansın lan. Homo sapienssin sen.
Oğlum şu an sen ne olduğunun farkında mısın? Neden kendine bu kadar yükleniyorsun dostum? Ha neden yapıyorsun bunu? Ha? Yok suratımda sivilce var, yok boyum kısa, yok kızlarla konuşamıyorum. Bunlara tutulduğun için zaten genel olarak mutlu olamıyorsun. Sen bunlara tutulmasan, bu tarz şeyleri kafaya takmasan, ilk önce kendini anlamaya çalışsan, kendini geliştirmeye çalışsan, kendine objektif olarak bir baksan ve başkalarının seni yargılamasına ihtiyaç duymadan kendini yargılasan ve zaten ne olduğunu anladığında diyeceksin ki evet bak ben bok gibi bir adamım ve spor yapmam lazım, sağlıklı beslenmem lazım, arkadaşlarıma ve aileme sevgi ve saygı dolu şekilde yaklaşmam gerekiyor. Ben bunları yapmazsam neyim demeniz gerekiyor. Anladınız mı? Ben işte bu yüzden bu kadar farkındayım ve özgüven sahibiyim. Anladınız mı? Çünkü özgüven sahibi olmamın tek sebebi insan olmam.